Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, bugün kohlera ile geldim karşınıza. Bakın arkadaşlar, kohlera halen böyle güzel güzel çiçek açmaya devam ediyor. Çiçekleri üzerlerinde bir yandan böyle bitiyor, bir yandan böyle taze tomurcuklarını gönderiyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama artık yavaş yavaş da buradan yapraklarını dökmeye başladı. Evet, kohleranın rizomları bakın şuradan patlamış, yeni taze sürgünlerini vermeye başlamış. Aynı şekilde buradan da taze sürgünleri çıkmış. Çoğaltması nasıl oluyor? Şuradan bir tane rizomunu aldığımız zaman, söktüğümüz zaman arkadaşlar bunu bu şekilde çoğaltabiliyoruz. Kohleranın çoğalması gerçekten çok basit. Yani bilmiyorum, bana basit. Bakımı da o kadar kolay ki menekşegiller grubuna giriyor. Fakat menekşe gibi nazlı değil. Ama kohleranın en önemli püf noktası ne? Konumunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Konumu bol aydınlık olan bir yerde durmalı. Evinizin en aydınlık yeri nereyse, havadar yeri nereyse orada konumlandırın. Konum gerçekten kohlera için çok çok önemli. Az önce dediğim gibi hem böyle yeniden yavru rizom vermesi için bir yandan rizomlarını veriyor. Bir yandan aşağıdaki bakın sarkan dalları da böyle çiçeklerini açmaya devam ediyor. Evet, kohleranın toprağı nasıl olmalı? Biraz da bundan bahsedelim. Kohleranın toprağı, ben arkadaşlar şuradan toprağımı size göstereyim. Evet, bakın benim toprağımı şuradan size gösteriyorum. Benim toprağım, her videomda da söylüyorum. Toprağı alırken şuna dikkat edin. Bir, içinde torf olsun, vermikül olsun. Kesinlikle torf, vermikül, perlit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın ben bunlara meşedi bir toprağa karıştırmıştım. Meşedi bir toprağından gelen otlar arkadaşlar. Bunları da şuradan şöyle yavaş yavaş koparayım. Bahçeden toplayıp geldiğim meşedi bir toprağını buna da karıştırmıştım. Gördüğünüz gibi bakın böyle kenarlarından, tabii ki dışarıdan gelen toprakta illaki böyle tohumlar olacaktır. Onlar da çıkacaktır. Evet, onları topladım. Bakın sevgili arkadaşlar, bu da geçen gün böyle temizliğini yaparken ucundan kırılan pembe ceylan gözüm küçücük bir dalı kırılmıştı. Ben de Gökçe Mira kuşumun adına dikmiştim onu. O da tuttu. Şöyle yavaşça kendi annesini de göstereyim. Bakın sevgili arkadaşlar, bu da kendi annesi. Çok güzel rengi var. Böyle koyu pembeyle siyah karışımı ceylan gözü.
Artık böyle yaprakların uçlarına bakar mısınız? O kadar güzel yerini sevdi ki, o kadar güzel canlı bir, hareketli bir şekilde ilerliyor ki Allah'ın izniyle çiçek açmaya yavaş yavaş kendini hazırlıyor. Ceylan gözlerinin bakımı nasıl olmalı? Bunlardan bahsedelim kısaca. Ceylan gözünün bakımı da sardunyalarla aynı. Herhangi bir şekilde farklılık yok arkadaşlar. Aynı sardunyalara nasıl bakıyorsak ceylan gözlerine de aynı o şekilde bakıyoruz. Ceylan gözleri böyle kuru asma dalları gibi bakın arkadaşlar. Kuru ağaçlar gibi üzerlerinde böyle aşağıya doğru sarkıyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu da beyaz ceylan gözü. Bu da yavru ağzı ceylan gözü arkadaşlar. Bunlar bu şekilde asma gibi aşağıya doğru sarkarak uzuyor. Uzasın bakalım inşallah. Bu çiçek açtıktan sonraki dönemde Allah'ın izniyle onların budamasını yapacağım. Elime geçeni saksıya koyuyorum arkadaşlar. Bakın bu da burada bodur sardunya. Bu da kırılmıştı. Bunun annesini de göstereyim size. Şöyle yavaş yavaş dönüyorum. Burada da bakın açan sardunyalarıma bakın arkadaşlar. Gayet güzel, çok güzel bir şekilde çiçek açmaya devam ediyor. Bu dönem olarak tabii çiçekleri bir tık daha küçük oluyor ama olsun, önemli olan böyle balkonumuzun şöyle güneşten de pek alamıyor ama telefon. Evet. Gelelim o bodur sardunyanın annesi de burada arkadaşlar. Bakın bunların şöyle kenarlarından hafif böyle budamalar yapmıştım. Budamaları yaparken o kırılmıştı. Onu da onun dibine koydum. Bakın arkadaşlar gayet güzel bir şekilde çiçek açmaya devam ediyor. Evet, bu da toprağın bahçeden getirdiğim, hatta bunun videosunu çekmiştim. Bunu böyle ben eliyorum arkadaşlar. Şöyle bu meşe dibi toprağı gerçekten çok güzel bir toprak. Böyle sıkıp da şöyle bakın arkadaşlar açtığımız zaman un ufak dağılıyor. Islakken de aynı şekil oluyor. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Böyle çiçeklerimin diplerine ben getirdim. Saksıların diplerine bu şekilde koydum. Tabi buradan aynı şekilde böyle otlar çıkıyor. Önemli değil. Ben o otları topluyorum. Onları yoluyorum. Sıkıntı değil. Burada da beyaz sardunyam var arkadaşlar. Bakın meşe dibi toprağını verdikten sonra yapraklarındaki farklılığı gördünüz mü? Böyle yapraklarındaki farklılıklar o kadar güzel oldu ki böyle canlı canlı oldular. Şöyle yavaşça kaldırıyorum. Burada dikenler tacım. Şöyle hafiften dönüyorum. Burada şöyle göstereyim. Evet, burada da fırfırlı yaprak güzelim. Arkadaşlar bunu çok soruyorsunuz, fırfırlı yaprak güzelini. Benim herhangi bir şekilde maalesef satışım yok. Satış yapmıyorum arkadaşlar. Sadece hobi olarak bakıyorum. Onun için sizlerle bakımını paylaşıyorum. Kalanşolarım, bakın buradaki kalanşom da artık yavaş yavaş tomurcuğa hazırlanmaya başladı. Ve kalanşoların dönemi geliyor artık.
Bu kırmızı. Bakın bu da yeni lady diktiğim, şu yeni lady diktiğim beyaz kalançom. Evet, şöyle yavaşça döndüğüm zaman evet arkadaşlar, burada da şöyle geri lady göstereyim size. Burada dikenler tacım var. Ceylan gözlerim, kohleralarım. Bu da evet arkadaşlar, bu da cam güzeli. Artık bunun da yavaş yavaş budanması gerekiyor. İnşallah bir fırsat olursa budamasını yaparız. Evet, kohlera kürleri gerçekten çok seviyor. Kesinlikle ve de kesinlikle kohleralara kür vermenizi tavsiye ederim. Konum olarak yerini iyi ayarlayın. Toprağını iyi ayarlayın. İlk etapta arkadaşlar şöyle 2 numara saksıya dikin. Diktiğiniz zaman ondan sonra bir büyük saksıya aktarabilirsiniz. Yavaş yavaş zaten saksıyı kohlera tamamen dolduracaktır. Bakın arkadaki rizomlarında bile çiçekleri var. Evet sevgili dostlar, bugün herhangi bir şekilde kür vermeyeceğim. Sadece sizlerle böyle kohleraların ve de genel olarak çiçekleri göstermek istedim. Burada şöyle göstereyim. Bakın burada da şöyle evet sarı dikenler tacım sevgili arkadaşlar. Dikenler tacının inşallah budamasını, şunun budamasını yapacağım. Sizlerle o zaman paylaşırım nasıl budanacağını. Ha burada da yaprak güzelim gayet güzel, sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün sizlerle şöyle bir çiçeklerim genel bakımını ve de kohleramı, özellikle kohleramı göstermek istedim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.